Dördüncü dersteyiz. Fonksiyon çeşitlerini anlatıyoruz. Birim fonksiyon ne demek? Sabit fonksiyon ne demek? Doğrusal fonksiyon ne demek? Burada da doğrusal fonksiyonu iyi bilin. Orada fx eşittir ax artı b meselesi var. Hazırsanız başlayalım. Evet, dördüncü derse devam ediyoruz. 3 tane yeni terim öğreneceğiz. Terim buldum. Cümleyi buldum Serkan. Terim. Az önce 3 tane şey deyip <laughs> diyordum. 3 yeni terim var. Burada da birim fonksiyon var. Sabit fonksiyon var. Doğrusal fonksiyon var. En çok doğrusal fonksiyonla uğraşırız gibi duruyor. Neymiş bunlar bakalım. Demiş ki her elemanı kendisine eşitleyen f fonksiyonuna birim fonksiyon denir. Fx eşittir x, f1 1, f2 2 gibi her elemanı kendisine eşitleyecek. Biz buna birim fonksiyon diyoruz. Fx eşittir a. Bir eleman, yani fonksiyonu hep aynı elemana eşleyen fonksiyonlara sabit fonksiyon denir. Mesela atıyorum fx eşittir 4. Burada x'e ne verirseniz verin sonuç 4 çıkacak. F2 4, F5 4, F3 4 gibi. Buna dikkat edelim. Alt tarafa geldik. Fx eşittir ax artı b. Bu önemli. Buna dikkat. Bu doğrusal fonksiyon. Normal bir grafikte var ya 2x artı 3, x artı 4 gibi. Burada da örnek vermişiz 2x artı 5. Yani fx eşittir. Önemli. Buna dikkat edin. Ax artı b fonksiyonu bizim için nasıl yazamadım? Bizim için nasıl bir fonksiyondur? Doğrusal fonksiyondur diyoruz. Tamam. Ax artı b. İşte doğrusal fonksiyon birkaç denklem verip a'yı b'yi bize buldurabilir. O tarz sorular karşımıza çıkabiliyor. Bakalım. Fonksiyon sabit fonksiyonmuş. Şimdi fonksiyon sabit fonksiyonsa o zaman fonksiyonda x'li bir terimin olmaması lazım. Bu terim olmaması için de şuradaki a eksi 1 teriminin 0 olması lazım. A eksi 1 eşittir ne oldu? 0. Buradan da a sayısı kaç olmuş oldu yani? 1 gelmiş oldu. A'yı buluruz buradan. A 1 ise zaten o zaman fx fonksiyonumuz ne oluyor yani? Eşittir 0 çarpı x artı 5 oluyor. Sıfırlar gitti. Cevap da kaç olmuş oldu? 5 gelmiş oldu. A kaç demiş? A'mız kaç? 1. Şeyi sormamış. Fx fonksiyonunu sormamış. İkinci sorudayız. F birim fonksiyon. Birim fonksiyon özelliği neydi? Değil mi? Birim fonksiyon her elemanı kendisine götürmesi gerekiyordu. Doğru mu? O zaman bizim 2a artı 3 ifademiz neye eşit olacak yani? 5a eksi kaça? 6'ya. Doğru mudur? 2a artı 3'ümüz 5a eksi 6'ya eşit olur. 2a karşıya gidecek. Eksi 6 buraya geçecek. O zaman 3 artı 6 oluyor. Eşittir 5a eksi 2a olur. Yani sol taraf 9 olur. Sağ tarafta 3a gelmiş olur. 3'e bölerseniz de a sayısı buradan kaç çıkar arkadaşlar? 3 çıkmış olur. A'yı bulduk. Ne sormuş? A kaçtır demiş. Cevap ne çıktı yani? C gelmiş oldu. İkinci soru Ceyhan'mış. Birim fonksiyon kendisine götürecek. F doğrusal fonksiyon. Şimdi doğrusal fonksiyonu bir yazalım. Fx neydi? Evet, eşittir ax artı b'ydi. Doğrusal dikkat. Şimdi f1 2'ymiş. X yerine 1 yazıyorum. O zaman a çarpı 1 a yapar. A artı b eşittir kaç çıkar? 2. F2 diyor. X yerine 2 yazıyorum. 2a artı b olur.
Bu kaç çıkar? Bu da 4 çıkar. Biz burada ne yapacağız? A'yı B'yi bulmamız gerekiyor. F4'ü sormuş çünkü. O zaman şurayı çıkarırsak taraf tarafa şöyle bir işlem yaparsak. Bundan bunu çıkardık. A kaldı. Artı B eksi B'yi götürdü. 4'ten de 2 çıkacak. 4 eksi 2 olacak. Yani A sayısı buradan kaç olmuş oldu yani? 2 gelmiş oldu. A'yı bulduk. Tamam. F4 kaçtır diye sormuş. Önce A'yı bulduk, bir de B'yi bulalım. Fonksiyon çünkü yerine yazacağız. A'mız 2'ymiş. A 2'si B'de 0 çıkıyor bu arada. O zaman bizim fx fonksiyonumuz ne oluyor yani? Yazacağım. Fx fonksiyonumuz ne oluyor? A'mız ne? 2, B'miz 0'dı. O zaman 2 çarpı x artı kaç geliyor? 0. Yani 2x oluyor aslında. F4 kaçtır diye soru sormuş. X'e 4 yazıyorum. O zaman F4 eşittir 2 çarpı 4 oluyor. Buradan da F4 kaç çıkmış oluyor? 8 gelmiş olur. Cevabımız ne çıkar yani arkadaşlar? 5 çıkar diyoruz. Cevap Bursa'ymış. Dördüncü sorudayız. Fx'i vermiş. Fonksiyon sabit fonksiyon. Sabit fonksiyonsa sabit fonksiyonda x ve x'in bir katsayısı olmaması lazım. Sabit bir sayı olacak. O zaman şu katsayı gitmesi gerekiyor. Buranın 0 olması gerekiyor. Buranın da 0 olması gerekiyor. O zaman burada a artı 1 ifadesi eşittir 0 ise a ifadesi kaç olur? Eksi 1. Artı 1 karşı eksi 1 geçer. Sağ tarafta 2b eksi 4 ifadesi eşittir 0 ise buradan 2b eşittir artı 4 olur. Karşıya gider. 2'ye bölerseniz b de buradan kaç olmuş olur? 2 gelmiş olur. B'yi de bulduk. A'mız eksi 1, B'miz 2'ymiş. Bir de ne sormuş? A çarpı B kaçtır diye soruyor. A'mız eksi 1'di, B'miz de 2 idi. Çarparsam cevap kaç olmuş olur? Eksi 2 gelmiş olur. Cevabımız B şıkkı çıkar. Evet, 3 tane terim öğrenmiş olduk. Ne? Birim fonksiyon, sabit fonksiyon, bir de ne fonksiyon? Doğrusal fonksiyon öğrendik. Dikkat, birim fonksiyon kendisine götürecek her elemanı. Sabit fonksiyonda neydi? Sabit bir sayıya götürecek. Doğrusal fonksiyonda fx eşittir ax artı b türündeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon diyoruz. Şimdi bunun 6 tane de pekiştirme testi sorusu var. Onları çözüp öyle yanıma geliyorsunuz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.